Selamünaleyküm abiler.
Evet. Şuradan WhatsApp grubuna attı. Gelince veriyormuş.
Hmm.
Yok da biliyorum ama paylaşmadım telefonu. Paylaşım. Sen konuş kaydet. Yani şimdi olmasına gerek yok. Kaydediyor mu?
Selamünaleyküm.
Anlatsın abi.
Abiler Çorum Sungurlu'ya geldik yine Çorum Kartallarından almaya. Burada sarı duran abim uçuruyor kuşları. Kardan dolayı on beş yirmi gün yatırdılar kuşları. Biz de zaten kardan dolayı gelememiştik. Yağışlardan dolayı.
Ya baksana burada burada ha, hala kar duruyor.
Daha şöyle etrafı bir çekim hala yeni yeni eriyor.
Bu tek bak ha, hala kar duruyor.
Daha önce buradan defalarca kuş aldık, sattık. Samsun'da ikinci olan, kupada ikinci olan kuşların sahipleri. Abi bunlardan alacağız. Yine tezgaha atacağız. İyi kuş sahiplendireceğiz. İyi kuş uçurmak isteyen, iyi kuş sahibi olmak isteyen kim varsa abi girsin ihale. Hiç korkmasın, alsın uçursun abi. on beş yirmi gün bir antrenman versin. Başka bir şey gerek yok. Bahsettiğim gibi abi Coşkun Hoca abim burada.
Beyaz taşlı sarı duran abi.
Daha önce kalanlar bilir zaten abi.
Tekrardan göstereyim Sarı Duran abi.
Daha önceden de verdim yani Zafer'e.
Kuşların yüzünden adam saçlarını beyazlattı. Sarı Duran abi diyorlardı, beyaz Duran abi oldu. <laughs>
Zafer zaten birkaç kere götürdü belli yani bu kuşlar biliyorlar çoğu.
Zaten bu kuşları hatırlarsanız daha önce Zafer abinin mezatında satılmıştı bunlardan. Bayağı ses getirdi kuşlar. Hemen hemen iadesi bile olmadı yani.
Ahmet Karamız nerede? Beyaz burada. Çekin.
Hatta
Kara dayımı da çekin bir baksın adam Allah Allah.
hatta şöyle bakın. Ahmet abi de burada. Mustafa Kanat da burada.
Evet arkadaşlar biz
Arkadaşlar Allah
Artık Mustafa da bizimle beraber.
nasıl işler? Aslında çekelim.
Bak bu kuşu da yatırdım.
beyler daha önce biz Zafer Arıkan'dan buradan ortak iki üç kere kuş aldık. Hiçbir tane kuşumuz da geri dönmedi. Kuşların kupaya da uçurdular.
Bunu yatırdım çok uçuyor diye.
İkincilikleri de var. İkinci oldular Samsun'da. Alan iyi kuş alır. İyi kuş sahiplenir. Biz buraya bu dördüncü, beşinci gelişimiz. Daha, daha Coşkun kardeşim de ameliyat olacak. Onun kuşlarını da alacağız. Buranın abimden de alıyoruz. Zaten ikisi ortak. Biliyorsunuz daha önceki yayınlarda Zafer Arıkan'dan ortak gelip alıyorduk.
Aynı kuşlar abi.
Zafer abime bazı nedenlerden dolayı Antalya'ya gitti. Biz de bu ara Mehmet kardeşimle, Mustafa Kanat kardeşimle beraber üçümüz bir yola çıktık. Bakalım satabilirsek satacağız. Alan da iyi kuş alır.
Abiler kuşlar hakkında ufak tefek bir Coşkun abimden bir bilgi alalım. Zaten biliniyor kuşlar ama yine de Coşkun abim sizlere anlatsın.
Evet, şöyle diyeyim ben sana kardeş.
Çok da seyrettik. Her geldiğimizde de kuş seyrettik burada.
Bu kuşlar yani yaklaşık on senedir bizde olan kuşlar. Hiç kırılmamış kuşlar. Yani hiç kuş sokmadık. Başka yerden getirip de onun içine, ondan işte şey, bundan bundan şeydik.
Kalktı.
Hep aynı kan. Hep aynı damar.
Kumandayı kaldırmayın dedim diyordu kalk.
Kuşların altı zırh gibi zaten. Ben her türlü kefilim kuşların.
Öyle biliyor zaten abi kuşları.
Bu kuşlar yirmi gündür de yaklaşık yatıyor. Antrenman istiyor. Her şey antrenmanla kardeş. on on beş gündür uçuyor yaklaşık. Çok içinde çok dehşet çıkacak kuşlar var yani. Fişekli, fazlalı.
Abi ortalama kaç sefer yapıyor kuşlar mesela?
Kardeş yirmi beşten hiç aşağı düşen yok kuşlardan. En aşağı oynayanı yirmi. Ortalama severler.
Ortalama metrajları nedir abi?
En az abartmayın ben şöyle söyleyeyim hani.
Sen yine az söyle de.
Abartmayın. yirmi yirmi beş metre. Abartmayın ben.
Yeter abi.
Metrayı var ya gözlüğümü koy.
Daha ne olsun abi? yirmi yirmi beş metre az bir mesafe mi?
Uçuyor yatırdım hayır.
Ya şu bak o dumanlı bak.
Abi
Ne zamandan beri yatıyor dumanı? Hiç yatmıyorsa üç aydır yatıyor kuş.
Çayı geçti çayı.
O kuş üç aydır yatıyor. Daha hala uçmaya gidiyor bak. O kuş bak, başka kuş olsa götünü kaldıramaz.
En az, en az kırk metre garantisi var ha. Kanadını kestim hayvanın.
Abi yine bir şöyle bir on.
Alırken kuşları sandığa koyarken Turan abi konuşur, anlatır. Oradan da takip etsinler.
Eski sen de zaten yoksa ben kuş için hiç yalan söylemem yani.
Evet.
Kuşum burada ben
Turan abi kuşunu sen biliyorsun, sen anlatacaksın. Bizim anlattıklarımıza
Aleykümselam Turgay Gayretli abim. Hoş geldin abim, sağ olasın. Abi dediğim gibi Çorum Kartallarını almaya geldik. Samsun'da kupa ikincisi. Kuşların sahipleri burada. Abi uçurmak isteyen, iyi kuş sahibi olmak isteyen buyursun. Perşembe günü akşamleyin mezatta bu kuşlar çıkacak.
benim en saat üç saat baktım var.
Çok salayım mı diyor.
Üç saatte ben hangi
Sarı Duran abimle Coşkun abim ikisi ortak besliyorlar zaten.
Aynı soru, aynı.
Aynı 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 he.
Turan abim burada uçuruyor. Biraz sonra Coşkun abim yerine de gideceğiz. Oradan da paylaşımlar yapacağız, çekim yapacağız. Bu kuşlar dediğimiz gibi yirmi gündür ortalama yatıyorlar. İçlerinde iki üç aydır hiç uçmayanlar var. Bunlar hep kanat ekeliğine uçacak kuşlar. Abi kuşlar alacaksınız, uçuracaksınız. Başka bir şey demeye gerek yok. Kuşlar kendini belli ediyor zaten. Ta Ankara'dan tutup da Çorum'a boş kuş almaya gelmedik.
Arkadaş biz kuşlarımızın sonuna kadar geliriz. Zaten öyle şey olsa sen benim için kimse kimse için çıkıp da gelmez. iki yüz üç yüz kilometrelik yolda. Ya bize sizden, sizden başka kimseye kuş vermiyor.
Doğru söylüyorsun abi. Kimse
Vermedik de vermiyor da.
Gerçekten ben hiç bak kimseye vermiyorum kuş.
abi biz de zaten sizin samimi,
Yani bizim merhabamız oldu. Kuşu da boş ver. Bizim bir kardeşliğimiz, arkadaşlığımız var.
aynen öyle, doğru söylüyorsun.
Kazanacaksanız siz kazanın. Arkadaşlar da güzel kuş uçurur yani.
Biz de sizin zaten samimiyetinize ve işinizi doğru yaptığınıza inandığımız için abi buradayız.
Ya, kuş da yalan olmaz. Aha hepsi burada. Mal meydanda kardeş.
Hiçbir zaman hiçbir şeyin garantisi olmaz ama kuşlar uçuracaksınız abi. Göreceksiniz gözünüzde. Başka bir şey demeye gerek yok. Şimdi Çorum Kartalları dediğimiz zaman Zafer abinin mezatından alıp da böyle daha öncesinde memnun olan, bizim mezatımızı takip eden insanlar zaten bize daha mezata çıkartmadan dönüş yapacaklar. Bundan eminiz. Bayağıdır e, buranın yolunu gözlüyorduk işte. Hava şartları biraz düzelsin. Bugün güneşli olduğunu havanın öğrendik. Ona göre geldik dedik. Güzel bir yayın yapalım. Nereden baksanız bir aydır buranın peşindeydik yani işte.
Duruyor.
Yağışlardı bilmem neydi.
Karlar duruyor bak kardeş. Karları çek bak. Yani oraya güneş vuruyor, orada kar duruyor, gördün mü?
Hala yine göstereyim size. Hala karlar duruyor. Daha çamur buralar. Yeni yeni kuruyor.
Kuşların uçtuğu yer burası.
Abi bu kuşları var ya uçursun. Hiç uçmayan kuşu uçursun. Eğer yirmi beş otuz metreden oynarsa adam kuşunu bana geri göndersin alayım ben. Gerçekten diyorum. Yani ben bu, bu damarı bir de kimseye buraya hiç vermedim.
Abi
Bir tecik size veriyorum. Hiç kimseye de vermedim bak.
biliyoruz abi, biz de teşekkür ederiz her zaman.
Kupuya, kupuya istediler, vallahi yine vermedim. Kupuya uçurak dediler, vermedim.
Sizin sizin aracılığınızla zaten biz sahiplendirdik bunlardan daha önce. Samsun'da ikinci oldu Turgay Zengin abim.
Samsun'da bak ikinci oldu dediniz ya.
Hı hı.
Şu kuşun kardeşi abi.
Abi kupada ikinci olan kuşların kardeşleri de var.
Bak bunu kaybedeceğim diye. Onu da veriyorum sana.
Abi zaten iyisini alamayacağımızı düşünsek sizin kapınızı çalmazdık.
Ben öyle hani şu iyiymiş, şunu vereyim, oğlum ben de olmaz abi. Uçuran adam güle güle beslesin. Gözüm yok yani benim kuşumda. Şimdi benim üç saat vaktim oluyor, üç saat beş saat. Burada gönül eğlendirmek için ben benzinlikte çalışıyorum, vaktim olmuyor zaten.
Vallahi
Ben emekliyim ama yine çalışıyorum benzinlikte. Vaktim yok, üç saat, üç saatin için burada vakit geçiriyorum diye bunları besliyorum.
vallahi işte dediğim gibi Duran abim çok fazla vakit bulamadığı için.
Şu oldu. Bu Sungurlu'dan da bir tane kuş yok. Bir tane kuş alıp içine koymam. Benim bir tane kuşum çıktı mı? Dişi mi?
Hı hı.
üç ay, beş ay bekledim. Kendi altımdan kuş altından çıktı ya. Onu ona vururum. Ben kimseden kuş almam abi.
En güzel abi, en güzeli kendi kuşundur her zaman.
Hiçbir tane kuş. Gelen, gelen kuşu da kaçak gelir. Kümesini kapatırım, kaldırır atarım. O diyor bana niye vermiyorsun? Niye vereyim kardeş? Yazıklar diyor. Kaldırıp atıyorum.
Aynen öyle. Onun da bir besleyeni, emek veren olmuştur.
Yok abi. Arkadaşlarım bazıları diyor ki ya tuttuğun kuşu niye bize vermiyor? Bak dedim kardeşim niye vermiyor?
Başkasına yar olmayan sana nasıl yar olacak işte diyenin hesabı.
Kümesini kapatıyorum, kaldırıyorum, atıyorum. Koyup gidiyor hayvan, ne yapsın? Bir tane kuşun biri gitmedi. Hasta. Atıyorum, oraya gidiyor, orada yatıyor. Gittim iğnesini aldım, ilacını aldım. Uçurdum. Kuşa o diyor yüz lira verek, o diyor iki yüz lira verek, bize ver. En son altı ay sonra sahibi çıktı, geri sahibine verdi.
En güzelini yapmışsın abi.
Ben iki yüz lira, yüz lira atsam ne olur abi, iki yüz lira atsam ne olur?
Kendine yakışanı yapmışsın.
O dört bin lira o da bitiyor. Ama insanlık.
Abi bizim de amacımız zaten sizin gibi mesela güzel dostlar, güzel insanlar tanımak. Güzel insanlarla ticaret yapmak.
Şunlar çift kalktı ya. Şunu temelli hiç uçurmuyordum ya.
O da ya o da yapacak bir şey yok abi. Bugünkü nasibimiz mi diyelim, kısmetimiz mi diyelim.
Ha onu da vereceğim zaten ben. Ha.
Ha, kendine fazla kuş bırakmıyorsun herhalde.
Kim?
Kendine fazla bir kuş bırakmıyorsun herhalde.
Ben mi? Ya ben beş on tane, beş tane, üç tane bir kutu olsun yeter. Ben utanmıyorum.
Gerçi abi siz bayağı çoğaltıyorsunuz ya.
Vallahi utanmıyorum. Benim baktım yok abi ya. Yazık. Acıyorum yani.
Sezona sezona Hmm.
İşte bak kanadını kestim dedim ya. Coşkun görse vermedi. En az kırk elli metre gidiyordu. Kanadını kestim bak çok uçuyor diye. Şimdi Coşkun'un içine bakayım bu da gidiyor mu dedi. Ama onu da veriyorum.
<laughs> Abi bunlar e, bize iyi dönüşleri olacak ki bu kuşların. Biz de sizi arayıp size teşekkür edeceğiz. Belki ara, alan insanlar sizin sizi sizinle irtibat kurmak isteyecek.
O da güle güle beslesin abi. Bu da para verip alıyor. Yazık ben sana yani hep bak ben ben mesela verdim gökü mesela Samsun'da ikinci oldu dedim.
Sizinle de belki size teşekkür edecek.
Adam güle güle beslesin. Benim gözüm yok abi. Orada da şu kümeste var benim. Onu da koyacağım.
Doğrudur.
Onu da vereceğim sana.
<laughs> Doğrudur. İstersen abi bunları tık bir de onları onları çıkart, onlara da bakalım.
Tamam.
Abilerim hoş geldiniz. Birer beğeni yapın size zahmet de. Yayınımız biraz daha yayılsın. Ön planlara çıkalım, insanlar izlesin. Güzel kuşlar sahiplensinler. Her zaman dediğimiz gibi parasında pulunda değiliz. İnsanlara güzel kuş sahiplendirme derdindeyiz. Adımızı böyle güzel sözlerle söz, taclandırmak istiyoruz yani. Kimseyi kandırmak, aldatmak gibi bir derdimiz yok. Yani Ankara'dan çıkıp da ta buralara yani boşuna gelmedik. Aldığımız kuşlar, satacağımız kuşlar her zaman iyisi olacak. Olmadığı takdirde, beğenmediğiniz takdirde her zaman bize geri dönüşleri olabilir. İade yapabilirsiniz. Orayı da aç abi. Dediğin gibi de oraya bakalım.
Zafer geçen sefer çok çabaladı bu gökleri vermedim. Bu sefer sana vereyim. Zafer'e verdim.
Alalım abi alalım.
Kanadını kestim.
Şöyle bir yayınla, yeni yeni yayınlar yapıyoruz ki insanlara güzel kuşlar satalım da insanlar bize itimatları her zaman olsun.
Çocuklar gerçekten yok. Bir on beş bin lira parası var. Yeni kısmına, yeni bir baktım var abi. Oluyor da yani. Şu gökleri vermedim. Zafer çok çabaladı. Bak sen de vardın ya. Attı bakma ne var dedim ya bak.
Biliyorum biliyorum abi. <laughs> Neyse nasip bizeymiş abi. Biz de zaten yeni yeni alış.
Biz de yeni yeni işte bu ticarete atıldık. Kuş satış ticaretine. Bize destek oluyorlar sağ olsunlar abilerim. Dediğim gibi Ahmet Açıkgöz abim, Nami Der Karaahmet, Mustafa Kanat kardeşim, ben Terzi Mehmet, Mehmet Eröksüz adım. Üçümüz artık bu yoldayız. Beraberiz. Her zaman iyisini sizlere abi sahiplendirmenin derdindeyiz. Çorum Kartallar işte bakın abi. Adamlar ne kupayla işleri var ne başka bir şeyle. Besleyiciler.
Yok abi yok, gerçek diyorum ya, gerçek diyorum. Yemin şartla konuşuyorum ben. Kimseye yemin etmem. Kupaya yazdırak, illa kupalık konuşuyor yazdırak dediler, yazmıyor. Ben kupayla işim olmaz dedim. O zaman sat dediler, satmam abi dedim. Bir buçuk milyar verdi, satmadım. Satmam abi.
Biliyorum abi sen kaç aydır bizi bekliyorsun, haberimiz var.
Ya ben paraya gerçekten pek önem vermem ya. Ben burada şunları beslediğimde yemin ediyorum iki saat kafamı dinliyorum. Yoksa benim vaktim yok. Gece benzinlikte. Gündüz ben dükkanım var mesela, giyim dükkanı, dükkanıma gittim.
Hmm.
Hanım orayı idare ediyor diye ben kaçıyorum buraya. E bir de emekliyim. E bir de kendim idare ediyorum yani.
Öyle yani bu da biraz e, kuş işi biraz stres işi, hobi bir bakma.
Heh. Ya ne bileyim ben de işte burada bir kafamı dinlendiriyorum.
İnsanlar
İşe dinç gidiyorum o zaman. Yani işte benim aynı kendi işim gibi. Benzinlik, koca benzinlik benim kendi işim gibi olduğu için çalışıyorum. Yoksa ben çalışmam.
aynen doğru söylüyorsun abi.
Ya, her biri bir yerden karışsa ben çalışmam. Bana patrondan başka kimse karışmaz. Ben mesela bugün ha saat deyip kaçta gideceğim, sabah gideceğim. İcabında gitmiyorum, yatıyorum. Niye gelmedin diyemiyorlar. Orada birisi bekliyor mecbur. Patrona telefonu diyorlar. Bekleyin, onun işi vardır diyor. Tamam. Yoksa normal işçi olsan gideceğin saatinde kardeşim.
Aynen doğru söylüyorsun abi. Abiler dediğimiz gibi yarın akşam saat dokuzda canlı yayınımız var. Bu kuşları yarın saat dokuzda yayınlar, yayında olacak bu Çorum Kartalları. Daha önce alıp uçuranlar illaki belki içinizde vardır. dört defa beş defa gelindi buraya. Buradan bu kuşlardan hep aynı soy kuşlar. on yıldır beslenen kuşlar.
Sana bir şey değil mi? O değil abi. En az otuz senedir besliyorum aynı balonu. En az.
Ya işte biz hani onu diyelim de
He. En az otuz senedir. Hep bir tane kuş yok. Ya işte ne bileyim ben merak kalırsa gideceğim. Bu yaşta ben kuş beslemem. Ama merak.
neyse sen artık biraz azaltırsın abi.
Yaşam.
Onu da yine sana veririm. Başkasına vermem.
Biraz azaltırsın. Biz bunları bitirdikten sonra yine bir sen o beş altı taneyi de zaten bir yirmi otuz tane yaparsın.
Ne yaparım biliyor musun? on beş tane uçururum. Kolye korum oradan alırsın.
Olur.
Olur mu?
O da o da olur abi. Niye olmasın?
Ben sana da hepsini söylerim. Şu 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 oyunlu, şu oyunsuz diye. Ya hep oyun olur. Zaten ben az koyacağım için. Yani baktım olur. Abi bu kuş en az iki saat uçuyor. Ben üç saat bir kuşu bekliyorum. Öbürleri nasıl beklerim?
Abi şu gökler eee, Samsun'da kupa ikincisi olan göklerin ana baba değil mi?
Ya ben çok çabaladım vermedim ya. Verdiydim ya birkaç tanesini de. Hepsini vermedim.
Ya kendim kendimize de mi ayırsak diye düşünüyorum da şimdi.
Anayı babaya.
Gerçi hepsini de satamayız herhalde. Belli olmaz, biraz reklam yaptık mı millet herhalde şey yapar yani, böyle Çorum Kartallarını duyan illaki dönüş yapar bize.
Abi bunlar biliyor.
Abiler birer beğeni paylaşım yapalım size zahmet.
Bak bak bak. Coşkun bunun da kanada ısındı gaylan inmiyor baksana.
Yarın akşam saat dokuzda dediğim gibi canlı yayında olacak kuşlar. Hepsini birden çıkaramayız zaten. Parti parti. İsmail Yalçın abim sağ olasın abim, Allah razı olsun. Size zahmet birer beğeni yapalım abi. Yayın kalitemizi arttıralım ki sizin de bize, kardeşinize biraz faydanız olsun. İnsanlar güzel kuşlar sahiplensin. İyi kapılardan iyi kuşlar alacağız abiler. Burası da dediğim, dediğimiz gibi Samsun'da kupada ikinci olan kuşların büyüdüğü kümesler. Burada ilk uçumlarını burada aldılar. Atilla Alparslan abim hoş geldin abim, sağ olasın. Abi kuşların metrajları, yaptığı sefer sayıları zaten belli. Kendilerini ispatlamış kuşlar. Ortalama dediğimiz gibi yirmi gündür falan yatıyor burada. Kar daha yeni yeni kalkmaya başladı. Tekrardan söyleyeyim, yeni gelen kişiler oldu, abilerim oldu. Onlar da şöyle görsün etrafı. Yerler yeni yeni kuruyor. Yani ortalama yirmi gündür, yirmi beş gündür bu kuşlar uçmuyor. Bir tane kaldıralım dedik. Yanına bir tane daha kalktı. Bunlara işte nefes vereceksiniz. on beş gün, yirmi gün antrenman vereceksiniz abi. Ondan sonra çayınızı koyup izleyeceksiniz. Başka bir şeye gerek yok. Abi onu kaldırmazsan iyiydi ya.
O kalkmaz kanat.
Görmese, görmeseler de iyiydi diyor. <laughs>
Ya ben çok çabaladım.
Şimdi onu
He abi.
İki.
Lan ver çok çabaladı vermediydim sana vereyim bari.
<laughs>
Ee, burayı hep vereceğim.
Şimdi burayı da diyor yan, yan kümes de diyor.
Burayı da vereyim, burayı da vereyim.
Kaç tane var ki?
Ne? Bilmiyorum ben saymadım.
Biz sana yine burada uçuracak bırakalım ya.
Ne?
Biz sana aynen bunlar yola
Cücükleri biz satamayız ki. Cücükleri ne?
Ya büyükler kalsın bana.
aynen yola dayanmaz onlar.
Yok yok o küçükler dursun.
Şu kanat değiştirmiş kanat ekiliğine falan uçacaklardan biraz şey yaparız.
O dursun. Büyükler dursun onlar kalsın.
Eker ya insanlara ek yani
Kalsın. Ben sana üç ay, üç ay sonra, üç ay sonra arabaya vereyim sen oradan al. Boyuna sokayım.
Ee, fark etme.
aynen aynen sen biraz şöyle e- eke eke kuş uçursun millet de kanat ekeliğine.
Senin lafın yeter. Buran abi. Tamam çık canlı yayından da yemeğini ye ondan sonra şey yapalım.
Abiler dediğim gibi e, bir yarım saat bir saat sonra tekrardan bir yayınımız daha olacak. Yine aynı kümesler. E, burada değil ama Coşkun abimin beslediği yere gideceğiz. Orada da yayınımız olacak. Orada görüşmek üzere. Şimdilik kendinize iyi bakın. Görüşürüz abiler.